Aybüke neredesin kız? Anam ben bir şey oldum. Işıklı mışıklı bir şey oldum. Kız nereye gitti ya? Şimdi beni kesin yakalayacaklar. Hiçbir yerde oturmuyorum. Şuna bak ya, kocaman ışık oldum. Tabela mıyım ben? Neyim? Değiştirmem lazım bunu. Aybüke? Anam bu Aybüke mi? Şşt ağaç sen misin Aybüke?
Ne Aybükesi kardeş?
Ee, kusura bakmayın sizi biriyle karıştırdım da. Yanlış alarm. Nerede ki acaba? Şuraya bir gideyim. Tamam bu ağacın yanında ben gizli gizli durabilirim. Aha karşıda. Aybüke kız ben de ağaç oldum. Hemen yanına gideyim. Aybüke'nin bana ihtiyacı var. Şuradan kimse geliyor mu? İyi kimse gelmiyor. Şunları da toplayayım. Aybüke aha birisi geliyor. Anam çok tehlikeli. Ah yanımdan geçti. Görmedi görmedi görmedi.
Ya Babi gelme buraya. Yakalanacağız bak senin yüzünden.
Yok kız yok, yakalanmayız. Bir elin sesi var, iki elin fesi var.
Babi o öyle değil ya. Atasözlerini bile bilmiyorsun.
Ben öyle biliyorum. Bugüne kadar da öyle bildim. Neyse şu geçsin yanına geliyorum. Bekle bekle geliyorum. Geldim. <laughs> Ne yapıyor kız burada?
Babi git biraz uzak dur. Anlayacaklar şimdi bak.
Bak ben o kadar ağaç oldum. Toprağın içine gömüldüm. Buraya kadar geldim. Sen beni kovmaya çalışıyorsun. Hiçbir yere gidemem. Anca beraber kanca beraber. Yakalanacaksak da ikimiz yakalanalım.
Demek öyle Babi. Biraz daha bak yanımda durursan ıslık çalarım. İkimiz de yakalanırız.
Hayır hayır öyle bir şey yapmazsın değil mi ya? Şşt kız sakın. Aa, anam. Niye çalıyorsun ya?
<laughs> Bir şey olmaz, korkma korkma. Şöyle yan tarafa doğru git de yakalanmayalım bari.
Tamam senden uzaklaşıyorum. Bir daha da senin yanına gelmeyeceğim ya. Yan tarafa gideyim, beni kimse bulamaz buradan. Hah işte burada daha güvenliyim. <laughs> Sen orada dur. Birazdan gelip seni yakalayacaklar. Bak bana kimse bakmıyor. Abla sağ taraf bana niye bakıyorsun? Evet evet o. Hayır hayır hayır. Arkadaşım bir kere ateş ettim bulunduk işte. Niye o kadar vuruyorsun? Acaba Aybüke'yi yakaladılar mı? Abi geliyor kız. Vallahi geliyor. Aybüke'yi kurtarmam lazım. Orada kimse yok. Orada kimse yok. Aha burada Aybüke.
Ne yapıyorsun Babi ya, ateş etmesene.
Çaktırma çaktırma. Ben şimdi seni vuruyormuş gibi yapacağım. Yoksa gelir şuradaki kız var ya. Gelir seni vurur, tamam mı?
Ha, tamam tamam.
Çaktırma. Aa burada da kimse yokmuş ya. Ben her tarafa ateş ettim. Aa bu ağaç neymiş? Ağaç da gerçekten sahteymiş. <laughs> Aybüke kaçtı kız. Helal olsun.
Ben bu işte ustayım. Sağıma soluma saklanan ebe.
Aferin kız sana. Helal olsun valla. Aybüke kaçtı. Bu sandalye kim lan? Yanımda dolaşıyor. <laughs> Arkadaşlar neyse burada kaçamadım ama bundan sonraki bölümde kesin kaçacağım. Aybük neredesin? Aybük.
Geliyorum geliyorum.
Gel kız gel gel.
Geliyorum Babi.
Heh, gel açılışı yapalım. Çok eğlenceli hadi bu oyun.
Evet çok güzel, çok keyifli.
Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Herkes ne yapsın?
Like atsın, abone olsun ve bildirimleri açsın. Babi bir de günün sorusunu sorabilir miyim arkadaşlara?
Ha, günün sorusu mu? Hadi sor bakalım neymiş?
Arkadaşlarınızla oynamayı sevdiğiniz oyun nedir?
Ana çok güzel soru. Ben de cevaplayabilir miyim Aybüke?
Hayır sen söyleme.
He tamam. Hop aha tekrardan başlıyoruz. Aybüke yanımda çok ayrılma tamam mı? Ee, nereye gitsem ki ben? Anam gitti kayboldu. Aybüke nerede ya? Bakayım bir saklanıcı mı olacağım ben? Evet ben saklanıcı oldum. Aybüke eğer ebe olsa kesin beni yakalar. Bu ne lan, dub olduk. Ya yemeden ben nasıl kilo alabiliyorum bu kadar acaba? Şöyle kenara saklanayım. Burada bekleyeyim bakalım. Aybüke gelir herhalde. Bakayım bir herkes o tarafta kalmış lan. Buraya niye kimse gelmiyor? <laughs> Bakalım kimse gelecek mi? Neyse ben şöyle bekleyeyim. Burası ne lan böyle? Oha.
O ne lan? Oğlum mezarlık mı lan burası? Değildir ya herhalde. Bu neye basayım? Anam ne oldum lan ben? Abo mezar oldum. Ha, benim kaçmam lazım buradan. Ha, arkadaşlar çekilin lan çekilin. Ee, başka bir şey olamıyor mu? Oha vallahi bulacaklar beni. Ee, neyse bu şekilde gideyim bir yere saklanayım ben ya. Şöyle arkasına doğru gideyim hemen şuranın. Okey şurada bir tane var. Hemen onun yanına koyayım. Aa, tamamdır. Süper oldu lan. Beni buradan var ya kimse bulamaz. <laughs> Başka kimse var mı ki burada? Şşt kardeş ne yapıyorsun? Ses vermiyor. Kimse yok ya burada. Herkes öbür tarafta. <laughs> Arkadaşlar bir dakika kırk bir saniye var. O zamana kadar ben burada kalırım herhalde ya. Kimse bulamadığı sürece sorun olmaz. Bu sefer kesinlikle birinci olmak zorundayım. <laughs> Aa, Aybük geliyor. Aybük. Buradayım buradayım gel. Aybüke. Ne <laughs> yapıyorsun kız? Eline bir de silah almış. Yakalandın mı? <laughs> Ya var ya hemen yakalanıyorsun ya. Hiç oynamayı da bilmiyorsun.
Oyun oynamayı senden mi öğreneceğim Babi? Hiç de komik değil.
Dur kız. Hayır. Ah, bıçaklandım. Ne oldu ya? Ana Aybüke'ye bak beni yakaladı. Aybüke kız niye yakaladın beni?
Ben kazanamayacaksam sen de kazanamazsın.
Bak ya bak ya ne kadar da ciddiye alıyor oyunu. Ama sen görürsün ben de seni yakalayacağım. Neyse arkadaşlar ebe olduk. Bari ebe olduğumuz için başkalarını bulmaya çalışalım. otuz altı saniyemiz var. Bakalım kimler varmış. Oha altı tane yakalanmayan var la. Onları bulmamız lazım. Aybüke aha birisini beni indirdim. Ha yok Aybüke vurmuş. Ya onu da mı sen yakaladın? Ne güzel ben yakalayacaktım. Aybüke çıldırdı. Herkesi yakalayacak herhalde. Bakayım bir kişi daha yakaladı. Ah burada birisi var. E ben yakalayalım onu. Çöp tenekesi. Ha çöp tenekesi. Seni yakalamam lazım. Kaçma buraya. Gel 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 gel. Bak merdivenden çıkıyor. Kaçma lan. Oo. Merdivenden aşağı indirdim. Bu ne lan? Oha bir tane de duvar var burada. Onu da indirelim arkadaşlar. Hop yapıştır. Ana yazık la kızmış. Neyse Allah rahmet eylesin. Sevenleri de çoktu. <laughs> Bu da gitti. dört saniye kaldı. dört de kişi kaldı. Yukarıda kimse var mı? Buraya birisi çıkacaktı da. Neyse çıkmadı arkadaşlar. Vay be çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir kişi yakaladık. Süper oldu. Aybüke gel. Şimdi daha güzel bir yeri seçmemiz lazım. Burada hastane var. Mansiyon var.
Aa, alışveriş merkezi de var.
Aa, orada oynarız. Tamam şu anda hastaneye gelelim bence. Ee, şurada bir tane spinimiz varmış. Onu çevireyim bakalım bundan ne gelecek. beş bin tane altın geldi. Oğlum ne kadar çok şanslıyım ya. <laughs> Tamam süper. Burada neler varmış arkadaşlar. Bakayım bunlar aramıyor sanırım. Yok şu anda Robux verememiş. Sansel diyelim. Tamamdır. Hastane güzel. Bence hastanede oynayalım. Hastanede çok gizli yerler biliyorum ben. Bakalım Aybüke de bilebilecek mi? Aybüke yukarıda kaldı arkadaşlar. Benim hızlı bir şekilde gitmem lazım. Aybüke ne yapıyorsun kız? Havada asılı kaldı. <laughs> Aybüke.
Babi takıldım.
Ana Aybüke indi. Oha zebil oldu. Kız su mu veriyorsun sen? Şimdi koltuk oldu.
Babi git ya, uzaklaş benden. Şu ileriye saklan.
Niye ya? Beraber saklambaç oynamaya gelmiştik.
Ama senin yüzünden hep ben yakalanıyorum ya.
Vallahi karışmam. Sen koltuk olduysan ben de koltuk olurum. Hiç değiştiremem kendimi. <laughs> Arkadaşlar çok gıcığım değil mi? Ben de şöyle dursam bakayım bir. Yok ya burası çok saçma oldu. Neyse acaba üçlü koltuk mu olsam? Şurada bir üçlü koltuk var onu alayım geleyim. Böyle çok mantıksız oldu.
Tek başına kaldın orada.
<laughs> Sen de gelsene yanıma.
Yo niye geliyorum ki? Git üçlü koltuk ol.
Beni bu oyunda çok kırıyorsun. Çok üzüldüm ama. Ben de giderim üçlü koltuk olurum. Yo hiç de üzülmem arkadaşlar. Aa bak çok güzel çubuk koltuk oldum. Şöyle de yandırırsam tamamdır. Süper oldu.
Hiç yakışmadı sana. Senin en sevmediğin renk kahverengi değil mi?
Evet ama olsun şu anda koltuğum. Bir insanlar bize ateş ediyor. Anam yakalayacaklar herhalde. Tamam.
Geliyorlar geliyorlar Babi.
Konuşma konuşma sakin ol, ben kaçıyorum ben kaçıyorum vallahi ben kaçıyorum.
Ben de geliyorum, ben de geçiyorum. Kaç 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 kaç.
Anam nereye gitsek ki?
Gel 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 gel. Burada o bu ne?
Kaç kaç.
E, ameliyathane. Gel buraya gir. O.
Burada kesin yakalanırız Babi.
Ama sen düzgün durdun. Ben de önünü kapatayım bari kimse girmesin.
Ya bir insan hem gıcık olunup hep sevinir mi ya?
Ehe, beni değil mi?
Evet.
Beni beni Bihter'ini. Oy sakin ol. Birisi geliyor.
Evet geliyor, sessiz olmamız lazım.
Tamam ama beni görürse burada mahveder beni. Değişsem mi ki acaba ben?
Bence sen direkt yakalanırsın orada.
Bence değişeyim değil mi?
Evet.
Dur ne yapsam ki acaba? Burada ne var? Bakayım bir. Güzel bir şey olmam lazım ya. Televizyon olsam olmaz. Televizyonu nereye koyacağız? Ben başka bir şey olayım. Ya da televizyon güzele benziyor. Duvara asabiliyor mu? Televizyon olayım ben ya. Anam yerde kaldım. Ay büyük yakalanacağım. Benim değiştirmem lazım. Vallahi herkes buraya geldi. Ne olsam ki? Şu tahta olsam mı ki? Tamam tahta oldum. Ee, tahta bakayım bir tahta oldum. Abi tahtayı ne yapacağım ben? Dur camı kapatayım. İçeride ameliyat var. <laughs>
Aferin Babi, vallahi kimsenin aklına gelmez.
Evet ameliyathaneyi kapattım. Ee, ama ben buradan gitmem lazım. Yoksa gelirlerse beni vururlar. Anam ya öttürmeyin şu düdüğü. Niye öttürdünüz? Oğlum geliyor geliyor üstüme. Ben ne oldum lan? Oha bunlar ne? Beni tutar bu. Ay başım dönüyor. Abiler beni bırakın gideyim. Vallahi çok kötü oldum. Ya ben niye serum oldum ya? Açar mısınız kapıyı? Açar mısınız kapıyı? Ben nereye gidiyorum çıkıyor beni vurmaya çalışıyorlar. Oha ikinci kata çıktım. Aybüke kız ikinci katı varmış buranın. Tamam şuraya gireyim hemen değişmem lazım. Çöp kovası. Oğlum çöp kovası da olmasaydık ya. Şimdi gelir var ya kesin birisi bir şey atar içime. Aman burada durayım bekleyeyim bari. <laughs> Çok kokuyor ya. Hazır kokuyorken ben de bırakayım. Oy. Lan öf. Benim buradan çıkmam lazım. Anam hastanede öleceğim ya. Birisi geldi. Çaktırmayın. Geri gitti. Saf şuraya ateş etse beni bulacak. <laughs> Vallahi bulamadı. on üç saniye kaldı arkadaşlar. Süper. Buradan kaçacağız herhalde. Aybüke nerede? Ana Aybüke buraya gelmiş. Sandalye olmuş. <laughs> Aybüke kazandık kız. Gel gel. yedi saniye var daha. yedi saniyede de bir şey yapamazlar. Şöyle durayım duvarın arkasında. üç, iki, bir. Yuhuu. Oğlum ilk defa kaçtım ya. Çok güzel oldu.
Süperiz Babi, biz bu işi biliyoruz.
Gerçekten biliyoruz. Şimdi acaba yeni yerler var mı? Yeni yerlere girmek istiyorum. Hastanede çok eğlenceliydi. Bakalım neler varmış neler varmış. Aybüke hangisine girelim? Farm diyor, Gravier diyor, Winterland. Aa kış.
Aa, Winterland.
Kartopu da oynar mıyız içeride?
Evet, kardan adam da yapalım.
Tamam o zaman buraya girelim. Hani kar yok. Aa buraya kar yağmamış. Lan Winterland'a gidecektik. Yanlış yere girmişiz. Neyse sorun yok. Aybüke yanıma gel yanıma gel. Neredesin? Bakayım bir. Aha orada duruyor. Ben de yanına gideyim. Aybüke ne oldu kız? Biz mısır mı olduk?
Evet, mısır olduk Babi.
Ana mısırı da çok severim ya. Patlamasını da severim.
Ya ben de severim.
Haşlaması da güzel olur ha. Şöyle tuzlu tuzlu. Kız karnın mı acıktı yoksa?
Ya niye durduk yere karnımı acıktırıyorsun? Canım istedi ya.
Vallahi canın istediyse şu anda patlarım hemen pişerim ha. Senin için mısır olurum. <laughs>
Canım arkadaşım.
Canım arkadaşım ama şu anda burası çok tehlikeli. Şuradan birisi her tarafa ateş ediyor. Bizim kaçmamız lazım sanırım. Ne yapsak ki? Burada durmayalım. Allah bizi de gördü. Bizi de gördü geliyor. Kaç kız kaçmam lazım. Aa, uyuma. Aybüke uyuma. Aybüke. Aybüke vuruldu herhalde. Allah benim üstüme geliyor. Kız gider misin? Anam anam. Abi her tarafa ateş ediyor. Şundan olayım şundan olayım. Tamam bir daha mısır oldum. Bir daha mısır oldum. Kabak olayım kabak olayım. Kabak oldum. Anam kabak oldum. La oğlum ben her şey oluyorum. Toprak olayım. Tamam toprak oldum. Kız beni öldüremedi ki. <laughs> Öldüremez ki. Öldüremez ki. Bir daha mısır olayım arkadaşlar. Kaçmam lazım bundan. Abicim ya bir dakika otuz altı saniye kaldı. Nasıl kaçacağım ki? Hop. Vuramaz ki beni.
<laughs> Buradayım, buradayım. O tarafa geldim, buradayım. <laughs> Arkadaşlar vallahi kaçıyorum ha. Güzel kaçıyorum. Ağaç güzel oldu. Arkadaşım bir gider misin? Kaçıyorum işte. Vuramıyorsun. <laughs> Enerjim azaldı. Hop şöyle arkaya kaçayım. Buradayım. Gelsene gelsene gelsene. <laughs> Çıldırdı vallahi çıldırdı arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaçtım. Şuraya da geçeyim. Şuradan oraya atlayayım. Allah vurması vurması beni. Hoppa yukarıda kaldım. Buradan hiçbir şekilde vuramaz arkadaşlar beni. Çıldırdı. Hey yo. Elime bak elime. Elim burada. Elim sende. Elim sende. <laughs> Arkadaşlar vuramıyor. Bak bir de oraya geçti. Ne oldu? Nişan mı alıyor? Anam nişan. Nişan almış. Of ya elli beş saniye kalmıştı. Ne güzel kaçıyordum. Niye vurdum kız beni? sekiz tane kişi saklı şu anda. Onları bulmamız lazım. O zaman mısır tarlasından başlayalım. Ah birisini buldum. Oha. Aybüke sen misin?
Benim benim Babi.
Kız sen sabahtan beri orada mısın?
Evet.
Aferin orada kıpırdama. Oraya bir daha kimse gelmez. Helal olsun kıza bak ya. Orada kalmış sabahtan beri. Birazcık daha dursa üstünden mısır çıkacak. <laughs> Arkadaşlar ben kalanları vurmaya çalışayım bakayım. sekiz kişi var hala. Bu değilmiş. Tamam şunu ateş edeyim. Araba. Aha arabayı buldum. Araba gel buraya. Kaçma. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum nereye kaçıyorsun? Kaçma lan. Hoppa. Aha indirdim. Birisini buldum arkadaşlar. Başka kim var? Aha şurada bir tane de kabak var. Kabağı da vurur musun arkadaşım? Kabak da gitti arkadaşlar. Şu anda altı kişi kaldı. Bakalım neler varmış. Şurada birisini daha bulmam lazım. Ana Aybüke'yi buldu herhalde. Yok Aybüke burada değil. İyi iyi. Aybüke kaçtı herhalde. <laughs> Süper tamamdır. En azından birimizden birisi kaçsın arkadaşlar. Şunları ateş edelim. Hop bunları da vuralım. dört saniye kaldı. İyi süper arkadaşlar. En azından Aybüke kaçabildi. Saklambaç en sevdiğim oyun. Şimdi acaba nereye girsek? Şurada müze var. Aa müze girelim. Gel gel Aybüke müzeye girelim.
Evet oley oley müze.
Bu arada sen nasıl kaçtın kız orada?
Bu oyunun prosuyum ben, akıllım. Ne haber?
Süpersin.
Aa, nereye geldik? Müze. En sevdiğim. Ben biraz dolaşayım.
Sen dolaş ben de saklanayım. Şimdi müzede bir yer vardı. Aha burası arkadaşlar. Manken olacağım. <laughs> ee, biliyorsunuz arkadaşlar yakışıklı olduğum için e, benden de manken olurdu zaten. E, ama çok ruhsuz oldum ya. Güzel durmuyorum ya. Yanındakinin ayakkabıları çok güzel. Benim ayakkabılarım hiç güzel değil. Neden böyle oldu ki? Ben sevmedim mankenliği. Gidiyorum buradan. Daha güzel bir şey olmam lazım. Acaba şu karşıda ne var? Tamam oraya gideyim arkadaşlar. Oo bu güzelmiş. Tamam bunları alayım. Ana halı oldum lan. Oğlum ya ben öbüründen olacaktım. Niye halı oldum ki? <laughs> Arkadaşlar şimdi hepsi üstüme basıp geçecek. Neyse ama burada da güzel durmadım. Başka yere gitmem lazım. Eğer bir halı olsaydım nereye giderdim? Şöyle düşüneyim. Dışarı çıkmazdım. Burası sıkıntılı. Merdivenden çıkabiliyor mu? Oha halıya bak merdivenden çıktı. Ana şu anda çok güzel bir yerde durdum arkadaşlar. Bakayım bir. Yok lan araba garajı gibi oldum. Ee, birazcık ileri gitsem acaba. Şimdi beni buradan çakarlar. Ee, onun için şöyle yapayım. Hemen şuraya doğru gideyim. Aa tamam buradan gidebiliyoruz mu? Oğlum müthiş oldum. Şu anda arkadaşlar beni buradan kimse bulamaz. <laughs> Şöyle de sabitleyeyim kendimi. Bildiğin halı oldum dışarı çıkan. Aa üstümde biri var. Aa, görmedi. Oğlum mükemmel bir yer buldum. Beni kimse buradan bulamaz. <laughs> Zeka desem var. I Q desem var. Hiçbir... Oğlum git lan üstümden. Lan senin yüzünden beni vurdular. Aa vurma vurma. Ablacığım merdivendeyim. Aşağı doğru düşeceğim. Vurma.
Ana, ana, ana. Her tarafım kırıldı lan. Merdivenden yuvarlanmasaydım iyiydi. Ya ben bugün Aybüke'yi geçecektim ya. Kesin Aybüke saklanıyordur var ya. Şuna bak, yedi tane bulunmayan var. Onlardan birisi de Aybüke'dir. Ben gideyim de Aybüke'yi bulayım arkadaşlar bu sefer. Bakalım nerede? Şu zibil olabilir mi? Yok bu değil. Tamam bu neymiş? Bunlar da değil. Herkesi çakayım şöyle. Yok bunların hepsini vurmuşlar zaten. Abi ben birisini bulmam lazım ya. Aha burada da kimse yok. Çekil bakalım. Şimdi ne olabilir ne olabilir? Ben müzeye geçseydim ne olurdum? Dinozor olurdum. Bakayım dinozor da değilmiş. Keşke dinozor olsaydım ben ya. Laptop olmuş adam. Laptop olmuş kaçıyor. Çekilin bana bırakın onu. Bıçaklayacağım. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Hop. Laptop çıkar burada. Allah. Ana. Abla. Oy ay ay ana.
Kötü adam. Buydun beni.
Hele bak hele bak. Dili de papuç gibi. Vururum tabii. Saklambaç oynuyoruz. Ne yapacaktım? Üç kişi kaldı. Aralarından biri de herhalde Aybüke. Allah Allah. Nereye gitti kız? Allah şunlar bakayım bir. Vallahi helal olsun. on iki saniye kaldı. Kız gerçekten bu işin prosu çıktı ya. Abi yok bulamıyoruz. Hiç kimseyi bulamıyoruz arkadaşlar. yedi saniye kaldı. Birkaç kişiye daha vurayım. Şu olabilir mi? Yok bu değil. Şuradaki mankenler olabilir mi? Bunlar da değil. Aa Aybüke. Ana Aybüke de buradaymış. O da yakalanmış. Süper. Bunda da geliştirdik kendimizi. Bu sefer Jim Fit var. Aa Jim.
Oo, süper salonu.
Tamam buraya girelim. Gel Aybüke. Kız sen az önce kaçtığını sanıyordum ben. Sen de yakalanmışsın.
Yakalandım vallahi babi ya. Hemen yakaladılar beni de.
Neyse burada güzel kaçalım tamam mı?
Tamamdır ortak. O iş bizde.
Ortak mı?
Sevdiğim kız bana ortak deyince. Döndüm dolaştım yine hal oldum. Arkadaşım ben dünyaya hal olmak için mi geldim ya? Ama buraya da yakıştım ha. Yeşil yeşil güzel. Üçgenleri de var, farklı oldu. <laughs> Arkadaşlar hal oldum. Ama bu sefer şöyle yapacağım. Hiç kıpırdamayacağım buradan. Bakalım biri gelip beni bulabilecek mi? Arkadaşlar siz sağdan soldan çekilin. Oğlum kıpırdatmayın beni ya. Tamam şöyle durayım arkadaşlar. Kendimi de kilitlemem lazım. Abi geliyor, üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Kaçamadık ya. Vallahi kaçamadık. Vurma kız. Daha yeni geldim. Hayır. Niye hemen vurdun? Çaktırmayın. Ben de ebe olmak istiyordum. Şimdi Aybüke'yi bulma zamanı geldi arkadaşlar. Bu sefer Aybüke'yi bulacağım. Bakalım nerede Aybüke? Şimdi bunlardan birisi olabilir mi? Yok bunlar değilmiş. Tamam şöyle ateş edeyim her tarafa arkadaşlar. Hoppa mermim bitti. Şimdi başka neler varmış? Şunlara da ateş edeyim. Oğlum burada kesin birisinin olması lazım ya. Yok bunlardan... Ana! Şu ne? Dur lan dur dur kaçma. Oğlum fare misin? Git lan ayağıma. Abi burada kaç tane var bundan? Hoppa şunu öldürmem lazım. Gitti öbürü de gitti. Anam onu bana bırakın. Onu bana bırakın. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Hiçbirini vuramadım. Şu anda yedi tane saklanan var. İşlerinden birisi de Aybüke büyük ihtimal arkadaşlar. Bulacağım onu. Hala olmuş hala olmuş birisi hala olmuş. Kaçma kardeşim kaçma kardeşim. Gel gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Oradan çitlerden mi atlayacaksın? Oğlum.
Abi ne yapıyorsun ya? Ayağım acıdı, kolum sıkıştı.
Oğlum ne yapayım kolu sıkıştıysa yakaladım ben seni. Çocuk çok kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar yakaladık sonuçta. Ee, şimdi bunlardan var mı bakalım bir. Birkaç tane daha bulmam lazım. Aybüke nerede? Aybüke'yi bulmam lazım. O beni yakalamıştı arkadaşlar. Benim de onu yakalamam lazım. İnşallah yakalanmamıştır. Yok arkadaş ya Aybüke ne olabilir? Dolap değil. Aha burada birisi var. Burada birisi var. O ne lan? İki vuruşta gitti. <laughs> Arkadaşlar yine Aybüke'yi yakalayamadık ama birisini yakaladık. Abi laptop gidiyor. Nereye gitti lan? Yukarı mı çıktı? Oha yukarı çıktı herhalde. Yakalamam lazım arkadaşlar. Laptopçuk neredesin? Değişti mi lan bu? Vallahi değiştirdi kendini. Bir şey diyeyim mi? Çok pro kaçtı. Bu kesin Aybüke'ydi. Aybüke var ya kaçtı benden. Koltuk olmuş. Koltukta değil. Ana bulamadım ya. Aybüke'yi bulacağım. Aybüke elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Yok çıkmıyor. Hiçbir yerde çıkmıyor. Buradakileri ateş etmiştik. Bunlar değil herhalde arkadaşlar. Yerli yerinde duruyor.
Burada başka birileri var mı? Oğlum şurada bir tane dolap mı gördüm ben? E, ortada dolap var. Oğlum bu dolap kimin? Ortaya koymuşlar ya. Ya kimse niye vurmuyor? Ana Aybüke.
Babi.
Kız sen dolap mı oldun?
Beni vurdun Babi ya.
Ya ben ne bileyim dolap olmuşsun ortada geziniyorsun. Arkadaşlar ortada geziniyordu, dolap oldu. Neyse en azından vurdum. Tamam ben silahlarımı bıraktım, artık kimseyi vurmama gerek yok. Anam kendimi atayım aşağıya ya. Aybüke kesin küçecek beni. Atamadım lan aşağıya. Havuzmuş burası. <laughs> yirmi saniye var. Şu anda iki kişi saklı arkadaşlar. Onları da bulursak kazanıyoruz. Oo birisini buldum. Gel lan buraya, bıçaklayacağım seni. Kaçma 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 kaçma. Oğlum herkese dolap oluyor. Anam yakalamamız lazım. Aybüke gel. Vur vur vur. Oha. Ya tamam arkadaşlar sakin olun sakin olun. on beş kişi niye atıyor diyorsunuz kıza ya, yazık değil mi? Bu sefer yakalayanlar olarak bayağı iyiydik arkadaşlar. Bir kişi saklı kaldı, bakalım o da kimmiş? Oo, Rabbit Love diyor. Helal olsun kıza. Ama ben yapacağımı yaptım. Bundan sonraki kaçışlarda ben birinci olacağım arkadaşlar. Eğer birinci olmamı istiyorsanız videoya like atın. O zaman gel seçelim. Aybüke gel, hangisini seçelim?
Babi ben seninle konuşmuyorum. Ortak dedik, ilk beni vurdun valla.
Ama sen de ne yaparsam yapayım küsüyorsun ya. İyi bir şey de yapsam küsüyorsun, kötü bir şey de yapsam küsüyorsun. Böyle olmaz ki.
Ama beni ebeledin.
Gel gel alışveriş merkezini seçtim. Oradan gider alışveriş yaparsın.
Tamam olabilir.
Hemen de kandı ya. <laughs> Arkadaşlar inşallah ebe olurum. İlk gidip Aybüke'yi vuracağım. Demek benimle küstü ne? Şöyle kaçayım bir hidir. O ne oldum lan ben? Oha aynı oldum. Ayna ayna söyle bana bu dünyada en yakışıklı insan kim? Yuh aynı oldum lan. Hemen bir yere saklanmam lazım. Ayna nereye gider ki? Tamam şurada dursam yukarıda duramıyorum arkadaşlar. E aşağıda duramıyorum. Ayna burada durur mu? Burada da olmaz. Benim değişmem lazım. Burada sehpa var. Sehpa olsam nasıl olur? Evet bence olayım. Ana çok güzel oldum. Oğlum çok da yakıştım ya. Mimar olsam böyle bir şey yapardım arkadaşlar. Şu anda beni buradan kimse bulamaz. <laughs> Aybüke bile gelse bulamaz. Aybüke buraya anca niye gelir? Makyaj yapmaya gelir. Yakalandı. Ne çabuk yakalandın ya. Aybük kız yakalandın mı? Ana aşağıda. Neyse inşallah beni vurmaz. Aybüke hemen yakalandın kızım ya. Dur bir saniye ben saklanayım arkadaşlar. Kesin beni vurmaya geliyor. Vurmaya geliyor. Hayır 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 hayır. Ay korkuyorum. Aybüke benim benim. Aybüke benim, ateş etme kız.
Babi, Babi hangisi sensin?
He? Masayım masa.
Yanına yaklaşınca sıcak de.
Tamam sen ortalığı kolaçan et, benim saklanmam lazım ama beni vurma.
Vurayım mı seni? Vurayım mı?
Ama ama e, Aybüke lütfen.
Babi pembe de sana yakışmış.
Kız gitsene. Tamam lütfen.
Rujlara bak. Ay dur şu rujlara bir bakayım.
Bak vuracaklar beni, gider misin buradan?
Tamam gidiyorum.
Oh be. Vallahi vuracak diye çok korktum ya. Benim değişmem lazım arkadaşlar. Aybüke'ye de güvenmiyorum artık. Şöyle ortaya gireyim. Oh. Vallahi var ya şu anda on numara yere girdim. Burada durduğum sürece kimse beni vuramaz arkadaşlar. Şurada bekleyeyim ya. Bir dakika boyunca duracağım. Hiç kıpırdamayacağım. Okey bekliyorum. Zaman da geçmiyor. Çok sıkıldım. O ne lan, robot gibi bir şey geliyor. Elinde bıçak var. O ne lan? O ne lan? Ne yapıyorsun? Oğlum vurmasana bana. Abo yakalandık. Yakalandık yakalandık. Çöp oldum, aşağı atlayalım. Arkadaşlar buradan kaçmam lazım. Telefon oldum. Tablet oldum. Gelmeyin, almayın beni. Çok güzel yerde durdum. Bakayım bir. Geliyor mu? Geliyor.
Neden? Hep robotun yüzünden oldu. Eline bıçağı almış geziyor ya. Ne güzel saklanıyordum ben. Lan robot elleme insanlara. Abu onlar da bıçak. Abu. Oğlum bu herkesi bıçakladı lan. Nasıl robotsun sen?
Konuşma lan, seni de bıçaklarım.
Tamam abim. Canım abim. Allah'tan bitti. Ay büyük gel kız. Son kez oynayalım. Sen kamp alanı istiyordun ya. Gel onu da oynayalım.
Evet.
Ondan sonra oyunu bitiririz. Ama beni takip et, tamam mı?
Tamam Babi, arkandayım.
Gel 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 gel. Şimdi yukarıda bir alan var. Oraya çıkmamız lazım hemen. Bu tarafa doğru gel.
Tamam, bizi kimse bulamaz burada.
Evet sen şimdi burada dur. Aybüke ben ebe oldum.
Ama bu sayılmaz. Sakın beni vurma Babi.
Ama e, şimdi ilk ebe oldum ya, birisini vurmak zorundayım. Neyse gel tamam seni koruyacağım. Şimdi ama benim dediğimi yapman lazım, tamam mı? Şuradan ne tarafa doğru dursan. Aybüke e, kızım lamba olmuşsun ya. Her tarafı aydınlatıyorsun şu anda. E, şöyle güzel bir yere geçsene sen. Kenara doğru ha.
Tamam, köşeye geçtim.
Tamam bura, ama burası güzel değil. Şu tarafa geç. Şu tarafa geç, vururum valla. Tamam şu tarafa geç.
Of tamam Babi ya.
Heh tamam orada dur, tamam mı? Bu saatten sonra benim korumam altındasın. Şunları da öldürelim, çıkalım buradan. Şu anda sadece ben ebe olduğum için sana hiç kimse bir şey yapmayacak. Vay be <laughs> arkadaşlar ebe oldum. Bakalım kaç kişiyi vurabileceğim. Şimdi şunları saldırayım. Aa birisini buldum. Hemen yapıştıralım. Gel buraya, kaçma kaçma. Ağaç olmuşsun oğlum, nasıl kaçacağım, bıçaklarım seni. Hop birazcık da ateş edelim arkadaşlar. Hoppa birisini aldık, süper oldu. Şimdi hızlı bir şekilde ikincisini üçüncüsünü alalım. Bu neymiş? Yatak mı la o? <laughs> Geri yatağı yapmış kendine. Neredesin? Bak bu sefer de koltuk olmuş. Gel kardeşim seni de alacağım, hiç kusura bakma. Hiç kaçamazsın benden. Hoppa kaçtı mı lan? Aa vallahi kaçtı la. Anam nereye gitti, bir kez daha vursam ölüyordu. Neyse şunu vuralım arkadaşlar. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Eline de bıçak almış. Şimdi iki üç kişi öldürdük arkadaşlar. Bu neymiş? Sen kendini tabela mı sanıyorsun? Anam tabela gibi duruyordu. <laughs> Arkadaşlar kendisini tabela sanıyormuş. Şimdi Aybüke yukarıda. Aybüke'nin yanına kimse çıkmayacak herhalde. Süper. Aybüke'ye hiçbir şey olmaz. Aybüke bu sefer sen birinci olacaksın, emin ol. Bakalım burada bir şeyler var mı? Tuvalet, tuvalet kağıdı. Bunlar da var mı? Bunlar da vurayım. Yok bunlar da yok. Abi her şeyi vurdum lan. Allah'tan kimse girmemiş buraya. Arkadaşlar Aybüke'ye bakayım. İnşallah olduğu yerde duruyordur. Anam buraya biri mi çıkmış? Abi birisi mi çıkmış? Kız Aybüke yaşıyor musun?
Buradayım buradayım Babi. Hiç kımıldamadım yerimden.
Oh be. Tamam süper, birisi geldi sandım. Okey sorun değil. Sen burada dur, tamam mı? Ah pardon özür dilerim, yanlışlıkla ateş ettim.
Ya Babi ya.
Tamam sen burada dur. Ben herkesi yakalayacağım. Seni birinci yapacağım.
<laughs> Tamam Babi.
<laughs> Tamam şimdi buradan çıkıp. Anam birisi geldi. A abla burada kimse yok. Burada kimse yok, gider misin? Hanımefendi ben buradaki herkese ateş ettim. Hayır ateş etme. Onu vuracağına beni vur. Hayır vurma kız. Ay, Aybüke'yi niye vurdun? Ben onu saklıyordum. Gıcık gel lan, bıçaklarım seni, kaçma buraya. Gel kız. Atladı aşağıya. Aybüke. Ana Aybüke de gitti. Tüh be, Aybüke'yi koruyacaktık. Birinci olacaktı. Olamadı arkadaşlar. Üç kişi kaldı. Hep şu kızın yüzünden oldu. Aybüke nerede ki? Aybüke gel kız buraya. Beş saniye kalmış ya. Ne güzel saklanacaktı o. Of be tamam. Hepimiz donduk lan. Kim dondurdu oğlum bizi? Açar mısınız? Üşüyorum. Aybüke gel buraya. Kayanın üstüne çıktım.
Geliyorum Babi. Çok güzel oyundu değil mi?
Heh. Vallahi çok eğlendik. Kankalar Aybüke ile bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.
Anam.